Merhaba arkadaşlar, bu örneğimizde for ve if kullanarak yapacağız. Peki örneğimiz ne? Örneğimiz kullanıcıdan iki sayı girmesini istiyor ve bu iki sayısındaki sayıların toplamını burada gösteriyor. Yani bir örnek verecek olursak iki ile beşi girerse ikiyi, üçü, dördü ve beşi toplayıp sonucu burada yazmasını istiyoruz. Bunun için nasıl bir form tasarladım? Kullanıcı iki tane sayı gireceği için iki tane text box, sonucu göstermesi için bir label ve butona tıkladığında tüm bunları yapmasını istediğim için bir buton koydum. <clears throat> Ve butona çift tıklayarak başlıyorum. İlk önce t diye bir değişken atıyorum. Ve t'yi sıfırdan başlatıyorum. Çünkü toplamada etkisiz eleman sıfırdır. Çarpma işlemi yapacak olsaydık birden başlatırdık. Çünkü çarpmada da etkisiz eleman bir olurdu. Şimdi sayı bir ve sayı iki sayı bir ve sayı iki diye değişken tanımlayacağım. Ee, sayı bir textbox birin text'i olacak. Yani burada bilgisayara ne demiş oldum? Textbox birin text'i sayı birdir demiş oldum. Hemen buraya açıklama satırına yazalım. Bunun aynısını şimdi textbox iki için de yapacağım. Burada da textbox ikinin text'i sayı ikidir diyeceğim. Ve eğer sayı bir sayı ikiden küçükse bu sayıların arasındaki sayıları toplamasını isteyeceğim. Yani bunun için if kullanmam gerek ve benim koşulum ne? Sayı birin sayı ikiden küçük olması. O yüzden bunu hemen yazıyorum. Açıklama satırını da yazmak istiyorum. Burada ne yapmış olduk? İlk girilen sayı ikincisinden küçükse sayıları toplayacak.
Sonra if'ten sonra süslü parantezlerimi açıyorum. Ve burada bir for döngüsü başlatıyorum. For döngüsü neden başlatıyorum? Belli sayı arası, aralıklarındaki sayılarla işlemler yapmak istediğim zaman for döngüsü kullanırım. Ve bu for döngüsünde bir i tanımlıyorum. Diyorum ki bu i sayı birdir. Burada da diyorum ki i sayı birdir ve sayı ikiye gelene değin i'yi birer birer arttır diyorum. Sonra toplama geliyorum. Toplamda da diyorum ki döngü devam ettikçe toplama i'yi ekle diyorum. Ve tüm bunlardan sonra sonucunu göstermesi için label üçte kullanacağım. Çünkü burada sonucunu göstermesini istediğim yer label üçtü. Burada da diyeceğim ki label üçün text'i eşittir toplam sonuç artı t. Yani burada da ne yapmış olduk? Açıklama satırında yazarsak toplama sonucunu gösterdik. Şimdi else, yani eğer böyle değilse, ilk girilen sayı ikincisinden daha büyükse hata vermesini istiyorum. Kullanıcıya bunu belirtmeli. Bunu da message box'la yapabilirim. Peki burada vereceği hata ne olacaktır? İkinci sayının daha küçük olması olacaktır. Yani bununla ne isteyeceğim? İkinci sayıyı daha büyük girmesini isteyeceğim ve burada da yazacağım.
Mantıken de böyle olmalı. İlk sayı küçük, ikinci sayı büyük olmalı. Çünkü aralarındaki sayıların toplamını istiyorsak böyle olmalı. Burada da açıklama satırı yazacak olursam ilk sayı küçük değilse hata verecek. Şimdi burayı pasif hale getireceğim. Yani burayı hiç yapmamış gibi yapacağım. Ve şimdi çalıştıracağım programı. İlk önce normal bir şekilde gireyim. İlk sayıyı, ilk sayıyı iki girip ikinci sayıyı beş gireyim. Sonucu on dört buldu. iki ile üçü topladık beş. beş ile dördü topladık dokuz. dokuz ile beşi topladık on dört. Yani sonucu doğru buldu. Peki öyle olmasaydı? Yani ilk sayıyı daha büyük, ikinci sayıyı daha küçük girersem bakın hiçbir şey yapmadı. Biz de bunun için hata verdi. Bunun için yazdığımız kodu tekrar aktif hale getiriyorum ve çalıştırıyorum. Bu sefer e, burayı beş, burayı da iki giriyorum. Yani ilk sayıyı beş, ikinci sayıyı da iki giriyorum ve hesapla diyorum. Bakın burada hata verdi. Hata, ikinci sayıyı daha büyük giriniz dedi. İkinci sayıyı daha büyük giriyorum. Sonucun on bir olduğunu söyledi. Çünkü beş ile altıyı topladı ve on bir buldu. Bunu bir de dört ile yapsaydık dördü, beşi ve altıyı toplayacaktı. on beş. Ee, örneğimiz bu kadar basitti ve bitti.